İstanbul'a yaklaşık 33 bin kişi alındı ve yani bu 33 bin kişide biz ancak 14 bin kişisinin
Sayın Bakan, daha fazla uzatma şansım yok. Uzatamıyorum ama siz söyleyin, kayıtlara girsin. Tam kayıtlara girsin, söyleyin Sayın Bakan. Sayın Başkan, bu soru cevap işlemi olduğu için 20 dakikayla son cümlenizi söyleyin, açalım, son cümlenizi alayım.
Bir de Sanayi Bakanı yazılı cevap verecek.
Söyleyin Sayın Bakan. Söyleyin son cümlenizi.
33 bin kişide 12 bin kişiye ancak bakıldı. 455 tanesinin PKK ve KCK kaydı var. 80'inin DHKPC kaydı var. 20'sinin MLKP kaydı var. İkisinin MKP kaydı var. Ve diğerlerinin de kayıtlarını her birinize gönderebilirim.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakan.
Teşekkür ediyorum.